Kalp çakrası. Kalp çakrası göğüs kafesimizin arkasında yeşil renkle sembolize olan bir enerji merkezidir. Evrensel, bireysel ve her türlü sevgiyi ve ilişkileri yönetir. Dengede olduğunda kendini uyum içerisinde ve sevgi almaya ve vermeye muktedir hissedersin. Sorusu, kendimi sevgi almaya ve vermeye nasıl açabilirim? Dir. Birazdan söyleyeceğim cümleleri benden sonra tüm kalbinle tekrar et. Başlıyoruz. Ben saf sevgiyim. Sevgiden yaratıldım ve sevgi alabilirim. Kalbimden yemyeşil, parlak ve berrak bir ışık ışıyor. Var olan bütün canlılarla uyum ve barış içerisindeyim. Aldığım her nefeste sevgiyi içime çekiyorum. Verdiğim her nefeste hayal kırıklıklarını boşaltıyorum. Hatalarımı affediyorum. Etrafımda çokça sevgi var. Ben kendimi koşulsuz seviyorum. Kalbim açık. Ben her gün sevgiyi seçiyorum.
Sevgi benim gerçeğim ve benim en büyük yol göstericim. Bütün canlılarla birim. Sevgi vermek ve sevgi almak benim için güvenli. Kalbim geçmiş hayal kırıklıklarından ancak büyüyebilir ve güçlenebilir. Bana bahşedilen tüm nimetler için sonsuz şükürler olsun. Sevgi ve desteğe dayalı nice ilişkilerim var. İnsanları empati ile görmeye izinliyim. Kalbim neşe ve şükranla dolu. Ben kendimi tam olduğum gibi seviyorum ve kabul ediyorum. Beni sevmeye açan tüm yaşadıklarıma minnettarım. Seviliyorum ve isteniliyorum. Hayatın tamamı bana neşe, kolaylık ve ihtişam ile geliyor. Şifa olsun.